Evet. Bir eksiklik görülende derhal kimlere haber verecek? Evet. Burada vermeyeceği soruyor. Evet. İş güvenliği uzmanı ve destek elemanına haber vermesi gerekmiyor. İşveren veya çalışan temsilcisi olacak. Evet, not alalım. Çalışanlar ciddi ve yakın bir tehlikeye karşılaştıklarında, çalışanlar ciddi ve yakın bir tehlikeye karşılaştıklarında işverene veya çalışan temsiline, işverene veya çalışan temsiline, işverene veya çalışan temsiline derhal haber vermekle yükümlü. İş güvenliği uzmanına değil.